Herkese tekrar merhabalar değerli arkadaşlar. Evet, altın fiyatlarının son tahlilde hareketine baktığımızda 1122, yani 1123'e kadar gelen bir hareket gördük. Ve maalesef gerçekten altın fiyatları 2000 şöyle tabloya dönüp bakıyorum. 2013 yılındaki o büyük çöküş. Aslında biz o dönem tabii ki 1800, 1850 o bölgeden itibaren büyük bir çöküş ihtimalinden bahsetmiştik ki o dönemde altın fiyatları 2500-3000 dolarların konuşulduğu bir dönemde ve 1150 dolar, 1180 dolar ihtimalinden bahsetmiştik. Uzunca bir süre zaten o dip görüldükten sonra oluşan 1044 hareketi ve 1044 hareketinden sonra geçen yıl, aslında bu yıl bir altın yılı olması ihtimalinden bahsetmiştik ki açıkçası son hemen şöyle bir tabloyu temizleyip bunun yorumunu da yapmak istiyorum. Altın fiyatlarında son 2014 yılında sonbaharla birlikte düşen bir altın trendi ama yeni yılla birlikte başlayan bir güçlü trend hareketi. Aynı şekilde sonrasında devam eden ve yine son aylarda gördüğünüz üzere altın fiyatlarındaki düşüş sonrası yeni yılla birlikte yükseliş hareketi. Düşüşün devam ettiği, yıl sonunda yine altın fiyatlarında bir düşüş hareketi, yılbaşı ile birlikte gene yükselen hareket. Bu senede tekrarını gördük arkadaşlar. Ve tekrar ciddi bir rally ihtimalinden bahsedeceğiz. Tekrar edelim. Yıl sonuna doğru bakın, 2013'ün sonuna doğru ciddi düşüş ama yılbaşıyla ciddi bir rally. Yıl sonunda ciddi bir düşüş, yılbaşıyla ciddi bir rally. Yıl sonunda ciddi düşüş, yılbaşı ile birlikte ciddi bir rally. Yine aynı şekilde bu sene ciddi bir düşüş ve yıl sonunda tekrar ciddi bir rally ihtimali. Ve bu rally'nin büyük ihtimalle bu yıl, yani 2017 yılı içinde 1400'ler üzerinde yeni hareketler yapabileceği, hatta 1600 bölgesine doğru uzanabilecek bir hareketten bahsedebiliriz 2017 yılı içinde. Nedenine gelince daha büyük resme baktığımızda açıkçası artık geçen yıl görülen o dipin bu bölgeleri düşündüğümüzde yeni dipler yapma olasılığının zayıf olduğunu düşünüyoruz. Ve bu bölgede çalıştıktan sonra 2017 yılı içinde ciddi bir altın rally hareketi görebiliriz. Hemen isterseniz buradan hemen ons altına dönelim ve kısa vadeli bir günlük, haftalık yorum yapmaya çalışalım. Şimdi dün 1127 gibi bir kapanış görüyoruz. Hemen altını alalım.
Şurada 1127, uzun süredir altınla ilgili yorum yapmadık, yapamadık daha doğrusu. 1127 haftalık kapanışı dikkate aldığımızda açıkçası bakalım 1159, evet 1159, yani 1182 geçilmediği müddetçe burada 1127, evet en düşük görülen 1122 oldu. 1127, 1136'nın üzerine atar mı? Evet, sanki 1136'nın üzerine bir tepki olacakmış gibi gözüküyor. Böyle bir durumda 1143, 1175'e doğru bir tepki ihtimalinden bahsedebiliriz. Ama sanki bir hafta daha yatay bir hareket olacakmış izlenimi var. Eğer yıllıklar tarafında bakacak olursak onsta 1296'nın kırılmasıyla birlikte 1211 beklemiyorduk burayı net olarak. Gerçekten ciddi bir terste kalmış olduk. 1211'i beklemiyorduk. Ama 1211 üzerinde kaldığı müddetçe 1296-1300'lere doğru önümüzdeki süreçte biraz önce bahsetmiş olduğumuz o altın yorumuyla bağlantılı olarak Ocak ayı içinde hızlı bir tepki, altın tepkisi Şubat-Mart'a kadar devam edebilecek bir hareketten bahsedebiliriz. Tabii günlükler tarafına döndüğümüzde bugün için özellikle 1225'in şu an için bugün açılış itibariyle gördüğümüzde 1226'nın üzerinde kalmış. Dolayısıyla alıcılı tarafta 1131 üzerinde, 1131 üzerindeki her hareketlikte biz altın fiyatlarında bugün şu an için 1131 üzerinde zaten 1134 düşündüğümüzde 1131 üzerindeki harekette 1141'lere hatta 1144'lere 43'lere doğru bir tepki görebiliriz. Normal olacaktır. Haftalıklarda da 1136 üzerindeki kapanış 1143 demek olduğunu düşündüğümüzde hemen şöyle 1136 demiş olsak kapanışı haftalıklar tarafında 1152-1159'a doğru bir tepki hareketi beklenebilir. Burada da 1136 almamız halinde böyle bir durumda tabii ki 1140'ların üzerindeki harekette 1150-1152 bölgesi hatta 1159 bölgesine doğru bir tepki ihtimalinden bahsedilebilir. Açıkçası gram altın, pardon altın, ons altınla ilgili gelinen noktalar itibariyle baktığımızda 103, 113, 103 HDTR'ye göre gerçekten 105'ler burada önemli bir seviyeydi. Zaten dün itibariyle 113 görmüş. Şu an kaç? 103'lerde. Demek ki 105'in altına doğru bir geri çekilme oluyor. 105'ten 85'e doğru bir geri çekilmeden bahsedecek olursak şu anki 1134 hareketini düşünecek olursak 20 kuruşluk 1134'ün üzerinde 20 kuruş demek 1155 1159'a kadar bir tepki ihtimalinden bahsedebiliriz önümüzdeki günlerde ons altında. İsterseniz buradan Gram altına dönelim. Gram altında da ons altının düşmesi, dolar TL'nin düşmesi dün itibariyle çok büyük bir bant oluştu ve son tepelere baktığımızda birbirinin altında. Bu sıkışan hareket biraz daha sanki şu an gördüğümüz kadarıyla hemen şöyle bir yatay bant çizelim. Eski destek direnç bölgesi. Bakın destek kırıldı, direnç oldu. Kırıldı, yukarı çıktı, destek. Şu an için burası önemli bir destek bölgesi. Eğer bunun altına bir sarkma olacak olursa yeni zirveler büyük ihtimalle önümüzdeki yıla kayacak ama bir süre sonra bir süre sanki burada hareket, hemen şöyle bakalım. 3, 3, evet. Şu an için biraz daha sanki aşağı eğilim şu bölgede sıkışacak gibi gözüküyor. Ama eğer günlük kapanışlar 128 seviyesi altında olacak olursa biz altın fiyatlarında bu dinlenmenin biraz daha devamını göreceğiz gibi gözüküyor diyebiliriz. Şu an için yatay sıkışan bir hareket ihtimalinden bahsediyoruz. Şimdiki söyleyeceklerimiz altınla ilgili bu kadar arkadaşlar. Herkese iyi günler.